Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu 2010-2011 sezonu şampiyonluk kupası için açıklamalarda bulundu. Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'le görüşeceğini belirten Hacıosmanoğlu, gerekenleri söyleyeceğiz. Bu pisliği temizlemesini isteyeceğiz. Sürekli olarak kupamızı verin diyerek bu işi magazinleştirmeyeceğiz dedi. Demirören'le süreci değerlendireceğini belirten Başkan Hacıosmanoğlu, önemli milli maçlarımız olduğu için bu süreçte sessiz kaldık. Ama artık harekete geçiyoruz. Herkesin direncini kırarsanız, haklı olduğunuz davada hakkınız size teslim edilir. Türkiye Futbol Federasyonu bu yanlışı düzeltmezse UEFA ve FIFA devreye girecek ve gerekeni yapacak. Biz de UEFA'nın ardından FIFA'nın devreye girmesi için gerekeni yaparız. Hangi kurumların ne yapacağını, nerede devreye gireceğini çok iyi biliyoruz şeklinde konuştu. Hacıosmanoğlu, Trabzonspor'u savunma noktasında limitimiz yok diyerek sözlerini noktaladı. Takımın son durumuyla ilgili de bilgi veren Trabzonspor Başkanı Hacıosmanoğlu, Mustafa Akçay'a destek verirken, Volkan Şen konusundaysa yaptıklarından 3 gün sonra ligde maça çıkmasının tasvip edilir bir davranış olmadığını söyledi. Başkan Hacıosmanoğlu'nun tavrı karşısında teknik ekibin Volkan Şen'le bir görüşme yapacağı öğrenildi. Teknik direktör Akçay'ın Çaykur Rizespor'la oynanan hazırlık maçında görev vermediği Volkan'ın psikolojik olarak süreci atlatması için yoğun mesai harcadığı, takım arkadaşlarına da futbolcunun yanında yer alınması konusunda uyarılarda bulunulduğu belirtildi.